Işık ışınları yoğunlukları farklı saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultu ve hız değiştirerek geçer. Yani saydam bir ortamdan diğerine geçerken ışığın iki tane özelliği değişiyordur. Bir tanesi doğrultusu, bir tanesi de hızı. Işığın bu şekilde doğrultu değiştirmesi olayını, farklı bir saydam ortama geçerken doğrultu değiştirmesi olayını biz ışığın kırılması deriz. Işığın kırılmasının sebebi farklı ortamlarda, farklı yoğunluktaki ortamlarda ışığın hızının da farklı olmasıdır. Günlük hayattan birkaç tane örnek verecek olursak ışığın kırılmasını, çay dolu bir bardağın içerisindeki kaşık yamuk görülüyordur. Ya da suyun içerisindeki bir balığa baktığınız zaman balık olduğu yerden daha yakında görülüyordur. Ya da işte televizyonda görmüşsünüzdür çöllerdeki serap olayı. Sanki insanlar ilerlerinde çok uzaklarda veya sanki su birikintileri varmış gibi görüyorlardır. Veya yıldızların bulundukları yerlerden daha farklı yerlerde görülmesi tamamen ışığın kırılmasının birer sonucudur. Kırılma olayında ortamları birbirinden ayıran, saydam ortamları birbirinden ayıran doğruya ayrılma yüzeyi denir. Ayrılma yüzeyinin dik olduğu varsayılan doğruya ise normal denir. Kırılma olayında gelen ışının normal dediğimiz doğru ile yapmış olduğu açıya gelme açısı, kırılan ışının normal dediğimiz bu doğru ile yapmış olduğu açıya ise kırılma açısı denir. Ve ortamların yoğunlukları birbirinden farklı ise kırılma açısı gelme açısına kesinlikle eşit olmayacaktır. Kırılma belirli kanunlar içerisinde gerçekleşir. Bunlardan birincisi gelen ışın normal ve kırılan ışın aynı düzlem üzerinde olmak zorundadır. İkincisi ve karşımıza en çok çıkacak olan ışık ışınları az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılır. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişte normale yaklaşarak. Burada gelme açısı bu nedenle kırılma açısından daha büyük olacaktır. Gelme açısı kırılmadan daha büyüktür. Çünkü ışın kırılırken normale yaklaşacaktır. Bunun tersi de mümkün. Yani ışınlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılır. Bu durumda gelme açısı kırılma açısından ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Çünkü ışın normalden uzaklaşarak kırılacak. Bu yüzden de kırılma açısı daha büyük olacaktır. Işınlar farklı bir saydam ortama geçerken hızla değiştirirler. Ve bu hız değişimi ortamın yoğunluğu ile ters orantılıdır. Yani eğer ki ışın daha yoğun bir ortama geçiyorsa yavaşlar, daha düşük yoğunluklu bir ortama geçiyor ise hızlanacaktır. Ya da şöyle diyebiliriz aslında.
Şöyle bir orantı kurabiliriz. D2 ve D3. Yoğunluğu en fazla olan D1 ortamında ışık en yavaş. Yoğunluğu en düşük olan 3. ortamda ise ışık en hızlı hareket edecektir. Son olarak 3. kırılma kanunumuz ise eğer ki bir ışın normal üzerinden gelirse ya da ayrılma yüzeyine dik bir şekilde gelirse ışın herhangi bir kırılmaya uğramadan yoluna aynen devam eder. Bu durum ister çok az yoğun ortamdan çok yoğun ortam olsun, İsterse tersi yönde ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor olsun, fark etmez. Eğer ki normal üzerinden ya da ayrılma yüzeyine dik bir şekilde gelirse ışın herhangi bir kırılmaya uğramayacaktır. Şimdi bu konuyla ilgili bir tane örnek çözelim. Aşağıdaki şekilde ışık ışınının 1, 2, 3 ortamlarında izlediği yollar verilmiştir. Buna göre ortamların yoğunlukları D1, D2, D3 ve ışığın ortamlardaki hızları V1, V2 ve V3 arasındaki ilişkiyi yazınız. Eğer ki bir ışın ortamın normaline ne kadar uzaksa ortamın yoğunluğu o kadar düşük. Ortamın normaline ne kadar yakınsa ortamın yoğunluğu o kadar fazladır. Baktığımız zaman en uzak, normaline en uzak olduğu ortam ya da ışığın normaline en uzak olduğu ortam 3 numaralı ortamdır. Bu yüzden 3 numaralı ortamın yoğunluğu en düşüktür. Daha sonra 50 derece ile birinci ortam ve normaline en yakın olduğu yer 20 derece ile 2 numaralı ortam. O yüzden yoğunluğu en fazla olan ortam 2 numaradır. Biraz önce belirtmiştik. Ortamın yoğunluğu ne kadar fazla olursa ışık o kadar yavaş ilerler. D3 ortamında ya da 3. ortamda ışık yoğunluk en düşük olduğuna göre ışık en hızlı hareket edecektir. Daha sonra birinci ortamda, ikinci ortamın yoğunluğu ise en yüksek demiştik. O zaman ışık bu ortamda en yavaş hareket edecektir diyebiliriz. Işığın kırılmasına örnekler verecek olursak bunlardan bir tanesi farklı yoğunluktaki ortamlardaki cisimlere bakmak. Örneğin düşük yoğunluklu bir hava ortamından daha yüksek yoğunluktaki bir suyun içerisine baktığımız zaman cisimler nasıl görülür? Düşük yoğunluklu ortamdan yüksek yoğunluklu bir ortama bakarken ışık ışınları yüksek yoğunluklu bir ortamdan geliyordur. Yani suyun içerisinden geliyordur. Ve yüksek yoğunluklu ortamdan gelen ışınlar daha düşük bir yoğunluklu ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılır. Yani ışınlar geldi, normalden uzaklaşarak kırılacak. Buradan bakan gözlemci sanki ışınları kırıldığını bilemeyecektir. Sanki ışınları daha yukarıdaki şöyle bir noktadan geliyormuş gibi görecektir. O yüzden cisim daha aşağılarda olduğu halde bu gözlemciye göre sanki ışınlar şu noktada bir yerden geliyordur. Bu yüzden cismi daha yukarılarda bir yerlerde görecektir. Yani az yoğun ortamdan Çok yoğun ortamdaki bir cisme bakıldığında cisimler daha yakında, daha yukarılarda görülür. Bunun tabi tersi de söz konusudur. Eğer ki bir gözlemci yoğunluğu yüksek olan bir ortamdan yoğunluğu düşük olan ortamdaki bir cisme bakarsa cisimler olduğundan daha uzakta görülecektir. Bunun da sebebi yine biraz önceki gibi ışıklar az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılır. Ne geldi? Normale yaklaşarak kırıldı. Buradan bakan gözlemci sanki ışık ışınları daha yukarıdaki bir noktadan bakıyormuş gibi gelir buradaki gözlemci. Cisim daha aşağılarda bir yerde olduğu halde sanki daha yukarıdaki bir noktadan geliyormuş gibidir buradaki gözlemci için ışınlar. Bu yüzden cisim olduğu yerden daha yukarılarda bir yerde görünüyordur. Yani son olarak yine söylersek, eğer ki bir gözlemci çok yoğun ortamdan az yoğun ortamdaki bir cisme bakarsa cisimler daha uzakta görülecektir diyebiliriz. Sınır açısı ve tam yansıma olayı. Biraz önce belirtmiştik, ışık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılır. Ve biz bu çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte gelme açısını ne kadar arttırırsak kırılma açısı da aynı oranda artacaktır. Örneğin işte burada 20 derece iken kırılma açısı, gelme açısını 35 dereceye çıkarttığımız zaman ışın normalden biraz daha uzaklaşacaktır. Ve sonunda kırılma açısı 90 dereceye kadar çıkacaktır. Bizim gelme açısını arttırma miktarımıza göre. İşte bu şekilde kırılma açısını 90 derece yapan, 90 derece olmasını sağlayan bu gelme açısına biz sınır açısı deriz. Kırılma açısının 90 derece olduğu ya da kırılma açısının 90 derece olmasını sağlayan gelme açısına sınır açısı denir. Eğer ki ışınlar sınır açısından daha yüksek bir değerdeki açıyla gönderilirse ya da daha yüksek bir açıyla gönderilirse, örneğin burada 50 derece verilmiş. Işınlar sanki ayrılma yüzeyinde bir ayna varmış gibi, bir düzlem ayna varmış gibi bu düzlem aynaya çarpıp diğer ortama geçemeden aynen tekrardan geldiği ortama geri dönecektir. Bu olayı da biz tam yansıma deriz. Bu ne zaman gerçekleşiyor? Bunun için şuna dikkat edeceğiz. Bir, ışık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilecek. Birincisi. İkincisi de gönderilen ışın sınır açısından daha büyük olacak. 50 derece büyüktür 48 derece.
Belki daha düşük açılarda 50 derece, 48 dereceden daha düşük açılarda diğer ortama geçecektir. Ama sınır açısından yani 48 dereceden daha büyük olan açılarda ise tam yansıma gerçekleşecektir. Yine belirtiyorum. Tam yansıma sadece ışınlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken görülür. Ve ışınlar diğer ortama yani az yoğun ortama geçemeyebilir. Ama tersinde ışınlar yani düşük yoğunluklu ortamdan yüksek yoğunluklu ortama gönderilirse kesinlikle diğer tarafa geçecektir. Yani yüksek yoğunluklu ortama geçecektir deriz. Tam yansıma olayının karşımıza en çok çıkacağı yer tam yansımalı prizmalar. Camdan yapılmış ve kesiti ikizkenar dik üçgen olan prizmalara biz tam yansımalı prizmalar diyoruz. Tam yansımalı prizmalarda inceleyeceğimiz 3 tane özel ışınımız var. Bunlar hangileri? Bunlardan birincisi dik kenarlardan bir tanesinden dik bir şekilde gelen ışın. Bu ışının izlediği yolu prizma içerisinde inceleyelim. Işınımız geldi. Biraz önce kırılma kanunlarını belirtmiştik. Şuradaki ayrılma yüzeyine ışınımız şu anda dik geliyor. Işın dik geldiği zaman ayrılma yüzeyine dik bir şekilde gelirse herhangi bir kırılmaya uğramaz ve yoluna aynen devam eder. Işınımız yoluna devam etti. Yine kırılma kanunlarını hatırlayalım. Şurada yine tekrardan bir ayrılma yüzeyine denk geldi. Camdan havaya yani yüksek yoğunluktan düşük yoğunluğa sınır açısı 42 derece. Bizim buradaki ışınımızın gelme açısı kaç derece? 45 derece. Yani sınır açısından daha büyük bir değer. O zaman burada ışınımız tam bir yansıma yapacaktır ve aşağıya yönelecektir. Yine bir ayrılma yüzeyine denk geldi. Yine camdan havaya. Yalnız bu sefer ayrılma yüzeyine dik bir şekilde geliyor. Ayrılma yüzeyine dik bir şekilde gelirse eğer ki bir ışın, biraz önce belirtmiştik, herhangi bir kırılmaya uğramadan yoluna devam edecektir. Bu birincisi. Dik olan kenardan girdi, diğer dik kenardan çıktı. Eğer ki ışınımız hipotenüse paralel bir şekilde gelirse, dik olan kenarların bir tanesinden hipotenüse paralel bir şekilde gelirse nasıl bir yol izler? Şurası birinci ayrılma yüzeyimiz. Kırılma kanunlarına uygun bir şekilde normale yaklaşarak, yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiği için normale yaklaşarak kırılır. Daha sonra prizmanın içerisinde ilerledikten sonra şurada tekrardan yeniden bir ayrılma yüzeyine denk geldi. Ve buradaki açı 42 dereceden daha büyüktür. O yüzden ışınımız burada tekrardan bir tam yansıma yapar. Devam eder. Yine bir ayrılma yüzeyine denk geldi. Burada yine kırılma kanunlarına uygun bir şekilde kırılarak tekrardan havaya geçer. Eğer ki üçüncü ışınımızı incelersek, üçüncü ışınımızda 90 derecenin karşısına yani hipotenüse dik bir şekilde gelen ışın. Işınımız geldi. Hipotenüse çarptı. Kaç dereceyle? 90 dereceyle. 90 dereceyle gelen ışın yani ayrılma üzerine dik gelen ışın herhangi bir kırılmaya uğramaz. Yoluna devam eder.
Ve 45 dereceyle geliyor ayrılma yüzeyine. 45 derece yine sınır açısından daha büyük olduğu için ışın tam bir yansıma yapacaktır. Prizmanın içerisinde devam ediyor. Yine 45 dereceyle geldi. 45 derece yine 42'den daha büyük. O zaman yine ışınımız tam yansıma yapacaktır. Devam etti. 90 dereceyle geldi. Yani 90 dereceyle geldi derken ayrılma yüzeyine 90 dereceyle geldi. O zaman ışınımız aynen yoluna devam edecektir. Kırılmaya uğramadan prizmayı terk edecektir. Burada genel olarak size yardımcı olacağını düşündüğüm bir bilgi var. Onu vereyim. Işın tam yansımalı bir prizmaya hangi özellikteki kenardan kaç derecelik açıyla girerse aynı özellikteki kenardan eşit açıyla çıkar. Nasıl yani? İnceleyelim. Dik kenarların bir tanesinden giriyor 90 derecelik açıyla. Diğer dik kenardan çıkar 90 derecelik açıyla. Hipotenüse paralel geliyor. Bir dik kenardan giriyor. Hipotenüse paralel çıkıyor. Diğer dik kenardan. Hipotenüsten giriyor 90 derecelik açıyla. Yine hipotenüsten çıkıyor 90 derecelik açıyla. Hangi özellikteki kenardan girerse aynı özellikteki kenardan çıkar diyebiliriz. Eğer ki biz beyaz bir ışığı bir prizmanın üzerine gönderirsek, prizmanın içerisine gönderirsek, beyaz ışık kendisini oluşturan renklere ayrılır. Her renk prizmadan geçerken farklı miktarlarda kırılıyordur. Bunun sonucunda da işte zaten beyaz ışık kendisini oluşturan renklere ayrılıyordur. Prizmanın içerisinde en az kırmızı ışık kırılır. En fazla ise mor ışık kırılacaktır. Ve prizmanın içerisinden geçişte sonuçta da gökkuşağını oluşturan renklerdir bunlar. Biz bu renklere de zaten ışık tayfı diyoruz. Nelerdir bunlar? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor renkler oluşacaktır. Eğer ki bir beyaz ışığı prizmanın üzerine gönderirsek. Aynı şekilde bu ışınları toplayıp ters bir prizmanın üzerine gönderirsek, yani kırmızı, turuncu aynı sırayla sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Bu ışınlar prizmanın içerisinde tekrardan kırıldıktan sonra göreceksiniz ki beyaz ışık tekrardan oluşacaktır. Işığın bir prizmadan geçişi ne güzel örnekler günlük hayatımızda aslında birkaç tane vardır. Onları verelim. Örneğin gökkuşağı. Gökkuşağı su damlacıklarının ya da yağmur zerreciklerinin prizma özelliği göstermesinden dolayı oluşuyordur. Güneş ışığı Bir yağmur damlacığının su zerreciğinin içerisine girerken su zerreciği bir prizma özelliği gösterir ve beyaz ışık içerisine girerken kırılmalara uğrar. Yine biraz önce söylediğimiz gibi en az kırmızı ışık, en fazla mor ışık kırılır. Bunun sonucunda da kırmızı ve tabi aradaki renkler turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert renkler oluşur. Bu gökyüzünde gerçekleştiği için de yeryüzünden baktığımızda gökkuşağını havada yani ve güneş ışığını renklerine ayrılmış bir şekilde görebiliriz. Bunun dışında başka örnekler yok mu? Tabii ki var. Örneğin işte avize olan evlere gitmişsinizdir veya belki de evlerinizde avizeler vardır. Avize olan evlerde duvarlarda dikkat ederseniz o ışık, lambalardan çıkan ışık avizelerden geçtikçe zaten renklerine ayrılacak ve duvarlarda gökkuşağını görebilirsiniz. Veya işte şelale veya çağlayanlara yakından baktıysanız eğer güneş ışığı şelaledeki su zerreciklerinden geçtikçe yine renklerine ayrışacak ve yine renk tayfı oluşacaktır. Bunun dışında işte asfalta dökülen mazot veya yağ zerrecikleri yine güneş ışığı bu yağın veya mazotun içerisinden geçtikçe ışık, beyaz ışık renklerine ayrışacaktır. Bunlar ışığın renklerine ayrılmasıyla günlük hayatta verebileceğimiz örneklerden bazıları. Son olarak ışığın yansıması, tam yansımasının bir sonucu olarak da serap olayı. Serap olayı çöllerde veya buzullarda görülebilir. Serap olayı tamamen sıcak ve soğuk havanın birer sonucudur. Yani ışığın sıcak ve soğuk hava içerisindeki hareketinden dolayı oluşur. Çöllerde oluşan serap olayında çöllerde yüzeye yakın hava sıcaktır ve sıcak havanın yoğunluğu düşüktür. Düşük yoğunluk. Yukarıdaki hava ise soğuktur ve yüksek yoğunlukludur. Bir cisimden çıkan ışınlar yüksek yoğunluktan yani soğuk havanın içerisinden geliyor. Eğer ki sınır açısından daha yüksek bir açıyla gelirse yüksek yoğunluktan düşük yoğunluğa geliyor. Yüksek yoğunluktan geldiği zaman ışınlar ne yapamıyordu? Sınır açısından fazla bir açıyla geldiğinde diğer ortama geçemeyip tam yansıma yapıyordu. Ve bu durumda ışınlar yansıdı ve gözlemcinin gözüne geldi. Gözlemci bu ışınlar sanki nereden geliyormuş gibi görecektir. Daha aşağıdaki bir noktadan geliyormuş gibi görecektir. Ya da şöyle de düşünebilir. Şu bölgede bir ayna veya şu bölgede bir su birikintisi varmış gibi görecektir. Olmadığı halde bu olaya da zaten bir serap olayı diyoruz. Yine aynı olay buzullarda da gerçekleşebilir. Yalnız buzullarda sıcak ve soğuk havanın yeri değişiktir. Aşağıda soğuk hava ve yüksek yoğunluk. Soğuk hava, yüksek yoğunluk.
Yukarıda ise sıcak hava vardır. Düşük yoğunluk. Bir cisimden çıkan ışınlar yüksek yoğunluklu soğuk havadan geldi. Düşük yoğunluklu sıcak havaya geçemez ve tam yansıma yapar. Bunun sonucunda bu ışınlar gözlemciye ulaşır. Gözlemci bu ışınları sanki olduğu yerden daha yukarıdaki bir noktadan geliyormuş gibi, yani şuradaki bir cismi ışınlar gözüne şu yukarıdaki bir noktadan geliyormuş gibi görür. Bu olay da çöllerde gerçekleşen serap olayıdır diyebiliriz.